Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Photoshop manipülasyon örneği yapmak için buradayız. Öncelikle Photoshop uygulamamızı açtıktan sonra File Open'dan birinci görselimiz olan ampulü seçiyoruz. Seçtikten sonra yine aynı şekilde File Open'dan deniz görselimizi seçiyoruz. Sonra deniz görselini buradan taşıma aracına tıklayıp basılı, üstüne basılı tutup ampul görseline yapıştırıyoruz. Sonra buradan deniz görselini şeffaflaştırmak için opasiteyi elli yapıp Enter'a tıklıyoruz. Sonra C T R L T yardımı ile boyutunu ayarlamak için Shift yardımı ile aynı şekil böyle sağını solunu ayarlıyoruz. Bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar kaydediyoruz. Kaydettikten sonra buradan ampul layer'ına gelip şu araca tık-, sağ tıklayıp Magic Wand Tool aracına bir kez tıklayıp gördüğünüz gibi ampulün etrafını seçiyoruz. Sonra Select Inverse seçeneğini tıkladıktan sonra Layer bir olan yani deniz görseline tıklıyoruz. Deniz görseline tıkladıktan sonra burada fotoğraf makinesine benzeyen ikona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi etrafı ampul şeklinde oldu. Yani fazlalıklar atıldı. Tekrardan opasiteyi yüzde altmış yaptıktan sonra bu dikdörtgen aracını seçiyoruz. Bu aracı seçtikten sonra şu bölgeyi, netliği, şu düz çizgiyi biraz daha saydam yapmak için Select, Modify, Feather seçeneğini tıklıyoruz. Buradan Feather Radius seçeneğini otuz yapıyoruz ve tamam dedikten sonra Delete tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu bölge bir saydamlık oluştu. Yani keskinlik gitti. Bunu yaptıktan sonra üçüncü görselimiz olan balık görselini seçiyoruz. Balık görselini yine taşıma aracı ile ampul olan fotoğrafımıza bırakıyoruz. Yine aynı şekilde C T R L T'ye basıp boyutunu ayarlıyoruz. Shift yardımıyla eşit bir şekilde şu sağ tarafa bırakıyoruz. Bunu bıraktıktan sonra ikinci bir balığımızı yapmak için şuna tıklayıp C T R L C ve C T R L V yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ikinci balığımız şuraya gelecek ve onu da C T R L T yardımıyla yerini konumlandırmak için buraya bırakıyoruz. İki balığın aynı yönde olmamasını istem istememediğimiz için bunun üzerine sağ tıklayıp File Horizontal seçeneğini tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi balığın yönü sağ olmak üzere konumlandırıyoruz. Şimdi iki balığımızın rengi sanki biraz da canlı ve deniz biraz soluk olmuş gibi gözüküyor. Bunu da şuradaki normal olan yeri multiply yapıyoruz. Gördüğünüz gibi balık resmimiz biraz da mavi tonuna yaklaştı. Yine aynı şekil kaydediyoruz. Yine aynı şekil diğer balığımız olan görsele normal'dan yine aynı şekilde multiply yaptıktan sonra iki balığımızda gördüğünüz gibi mavi tonunu aldı. Sanki denizin içindeymiş gibi. Sonra buradan bu layer'a geldikten sonra File, Open diyoruz ve damla görselimizi açıyoruz. Yine damla görselimizi yine taşıma aracına tıklayıp şu bölgeye ve ampul bölümüne bırakıyoruz. Yine C T R L T yardımıyla boyutunu şöyle yapıyoruz. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz balıklar için. Tamamdır. Bunu yaptıktan sonra kaydediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir model oluştu. Ve görselimiz burada sona erdi. Teşekkürler. İyi günler.